yirmi kilo seksen bir lira para çıkıyor. Tamam, bağcım yok diye şeyden sekiz kilo.
Öncelikle buradan e, bütün Malatyalı hemşerilerimizin Ramazan'ını tebrik ediyorum, kutluyorum. E, malumunuz olduğu üzere mübarek Ramazan ayı içerisine girmiş bulunmaktayız. Bizler Ülkü Ocakları olarak Malatya Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu fuar alanında e, Ülkü Ocakları standımızı açmış bulunmaktayız. Standımız Ramazan ayı boyunca burada hemşerilerimize hizmet edecektir. Yine e, standımıza e, halk halkımız tarafından çok yoğun bir ilgi var. Bu yoğun ilgiden dolayı Malatyalı hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. E, yirmi sekiz Mayıs e, Pazartesi günü saat onda yine bu fuar alanında e, Ramazan gecelerinde Ülkü Ocakları olarak bir e, gecemiz olacaktır. Buradan da bu gecemize bütün Malatyalı hemşerilerimizi davet ediyorum. İnşallah gecemizde e, çeşitli etkinliklerimizin neticesinde Ali Kınık e, konseri olacaktır. Buradan bu güzel gecemize de bütün Malatyalı hemşerilerimi davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.